4, 3, 2, 1, 0. Ignition.
2018 yılında gündem çok hareketliydi. Bu sene e-devletten soyumuzu sorgulayabileceğimizi öğrendik. Ama aşırı yüklenmeyi kaldıramayan site aynı gün uygulamayı durdurdu. Çiftlik Bank'ın Tosuncuğu ile tanıştık. Kolay para kazanmak isteyen insanlara bir umut satarak topladığı 500 milyon TL ile ortalıktan kaybolan Tosuncuk yıla damgasını vurdu. Özgürlükler konusunda 12 yıldır gerileme kaydeden Türkiye, Freedom House raporunda özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer almaya başladı. Politik olarak özellikle ülkemiz özelinde bu yıl pek iç açıcı geçmedi. Cumhuriyet'in ilk fabrikalarından olan Türkiye Şeker Fabrikalarına ait 14 fabrikanın satışı duyuruldu. Haziran'da genel seçimlerle birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimleri de yapıldı. Genel seçimlerde AKP ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı %53.6 oy alırken CHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin oluşturduğu Millet İttifakı %34 oy, HDP ise %11.7 oy aldı. Cumhurbaşkanlığı seçimini ise Recep Tayyip Erdoğan %52.6 oyla kazanırken Muharrem İnce %30.6 ve Selahattin Demirtaş ise %8.4 oy aldı. Temmuz ayında Adnan Hoca olarak bilinen kedicikleriyle ünlü tuhaf tarikat lideri Adnan Oktar ve müritleri gözaltına alındı. Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'dan İstanbul'daki Suudi Arabistan konsolosluğuna girdikten sonra bir daha haber alınamadı. Daha sonra Suudi Arabistan'ın resmi haber ajansı tarafından Cemal Kaşıkçı'nın konsoloslukta yaşanan arbede sırasında öldüğü iddia edildi. Bu konu günlerce tartışıldı. Ayrıca Time dergisi Kaşıkçı'yı yılın kişileri listesine koruyucular başlığıyla aldı. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra tutuklanan ve ABD ile Türkiye arasındaki ipleri geren Rahip Brunson serbest bırakıldı. Bu konu sosyal medyada epey tartışma yarattı. Diyanet tartışma yaratan açıklamalarıyla çok eleştirildi. Önce sol elle şeytanlar yemek yer gibi bir açıklamayla solakları şeytan ilan eden Diyanet, aynı yıl bir de kızlar 9, erkekler 12 yaşında buluğ çağına girer. Buluğ çağına giren kişiler evlenebilir şeklindeki açıklamalarla o kadar tepki çekti ki dini kavramlar sözlüğünü sitesinden kaldırma kararı aldı.
Prens Harry ve oyuncu Meghan Markle yarın masal gibi bir törenle evleniyor.
Bu yıl dünyadaki en büyük magazin olayı İngiltere Prensi Harry'nin ABD'li oyuncu Meghan Markle ile evlenmesiydi. Markle, İngiliz kraliyet ailesine katılan ilk melez oldu ve düğün neredeyse 2 milyar kişi tarafından izlendi. Futbolcu Arda Turan bir gece kulübünde şarkıcı Berkay'ın burnunu kırdı. Bu olay ve sonrasında Berkay'ın bulunduğu hastaneye tabancayla giderek onu tehdit etmesi gündemi uzun bir süre meşgul etti. Şarkıcı Sıla Gençoğlu, darp, cebir, psikolojik şiddet, hakaret ve tehdit suçlamasıyla Ahmet Kural'dan şikayetçi oldu. Bu olay özellikle sosyal medyada günlerce konuşuldu. Geçtiğimiz yıl evlenen Şeyma Subaşı ve Acun Ilıcalı anlaşmalı olarak boşandılar. Şarkıcı Mustafa Ceceli'nin oğlunun velayeti için eski eşi Sinem Gedik'in şarkıcı İntizar'la yatak odasında gizli kamerayla çekilmiş görüntülerini mahkemeye delil olarak sunması sosyal medyada tartışmalara yol açtı.
Bu senenin en çok konuşulan magazin olaylarından biri de Tarkan ile Pınar Tevetoğlu'nun Nia adındaki kızlarının dünyaya gelmesiydi.
Evet, doğru. Baba oluyorum. Doğru. <laughs>
2018'de Hollywood'da 300'den fazla kadın çalışan, sektördeki sistematik cinsel tacizle mücadele etmek için Time's Up yani Süre Doldu adını verdikleri kampanyayı başlattı. Önceki yıl cinsel taciz ve tecavüzleri birçok kadın tarafından ifşa edilen Harvey Weinstein yargılanmaya başladı ve 81 yaşındaki Bill Cosby şiddet içerikli cinsel taciz suçlamasıyla yargılandığı davada hapis cezasına çarptırıldı.
24 Karat Magic, Bruno Mars.
60. Grammy ödüllerinde Bruno Mars fırtınası esti. Yılın albümü 24K Magic ile Bruno Mars'ın olurken yılın şarkısı da yine Bruno Mars'ın That's What I Like şarkısı oldu. Geceye damga vuran Mars toplam 6 dalda ödül kazandı. Spotify verilerine göre 2018 dünyada en çok Drake'in God's Plan'i dinlendi. Spotify'a göre Drake dünya genelinde tüm zamanların en çok dinlenen şarkıcısı olurken en çok dinlenen kadın şarkıcı Ariana Grande oldu. Bir önceki yıl yayınlanan Müptezel albümü ile dikkatleri hem kendi üzerine hem de Türkçe rap üzerine çeken Ezhel, Spotify'da Türkiye'nin en çok dinlenen sanatçısı oldu ve onu Sezen Aksu ile Yüz Yüzeyken Konuşuruz takip etti. Albümünün yayınlanmasından sonra 10 yıla kadar hapis sistemiyle tutuklanan Ezhel, 26 gün sonra serbest bırakıldı. Bu olaydan sonra Türkçe rap'e olan ilgi o kadar arttı ki yılın en çok dinlenen 5 Türkçe şarkısının 4'ü rap şarkısıydı. Bu şarkılar Ezhel, Geceler, Gazapizm Heyecanı Yok, Aleyna Tilki Yalnız Çiçek, Ezhel İmkansızım ve Canbay ve Walker'dan Elbet Bir Gündü. IMDb'ye göre 2018'in en popüler 3 dizisi bu yıl post-apokaliptik vampir dizisi The Walking Dead, her bölümü farklı bir konuyu işleyen distopik dizi Black Mirror ve yine distopik bir bilim kurgu dizisi olan Westworld oldu. Türkiye'de ise reytinglere göre en çok izlenen televizyon dizisi Sen Anlat Karadeniz'di ve onu Diriliş Ertuğrul takip etti. Bu yıl yayına giren dikkat çeken diziler Aşk-ı Memnu'dan sonra entrika ihtiyacımızı fazlasıyla karşılayan Yasak Elma, sevilen dönem dizisi Bir Zamanlar Çukurova, Gülse Birsel'in yazdığı Jet Sosyete ve bir yaz romantik komedisi olan Erkenci Kuş oldu. Yılın en çok konuşulan TV programlarından biri de MasterChef Türkiye'ydi. Uğur Kardeş isimli yarışmacının kazandığı programda en çok dikkat çeken isim tuhaf tavırlar sergileyen Murat Özdemir oldu.
Çık git dışarı. Çık çık.
Yarışmadan sonra bir papağana işkence ettiği anları sosyal medyada paylaşan Murat Özdemir gözaltına alınıp akıl hastanesine sevk edildi. Bu yıl Türkiye'de dijital diziler büyük bir ivme kazandı. Yerel dijital kanallar olan Blue TV ve Puhu TV kendi özel yapım dizilerine ağırlık vermeye başladı. Dijital platformlarda bu sene yayınlanıp beğenilen diziler Şahsiyet, Bozkır ve Bartu Ben oldu. Bu yıl kamuoyunda uzun süredir tartışma yaratan internete RTÜK denetimi getiren düzenleme mecliste kabul edilerek yasalaştı. Bu yıl RTÜK'ten şaşırtıcı bir ceza kararı da çıktı. RTÜK'ün AKP'li üyeleri Yeteneksizsiniz yarışmasında dans eden 7 ila 11 yaşındaki çocukların kıyafetlerinden ötürü millet tahrik oluyor diyerek ceza istedi. Kanala bu doğrultuda 1 milyon lira ceza kesildi. 2018'in dünyada en çok gişe yapan filmleri Kara Panter, Avengers Sonsuzluk Savaşı ve İnanılmaz Aile 2 oldu. Senenin diğer yapımları Lady Gaga ve Bradley Cooper'ın oynadığı Bir Yıldız Doğuyor. Sanal gerçeklikte geçen macera filmi Ready Player One, Jurassic World serisinin ikinci filmi Yıkılmış Krallık, Freddie Mercury'nin biyografisi niteliğindeki Bohemian Rhapsody ve çok beklenen devam filmi Deadpool 2 oldu.
Mutlu ol yeter.
Türkiye'de en çok izlenen film ise 6 milyon 300 bin izlenme ile Müslüm Gürses'in hayatını konu olan Müslüm filmi oldu. Gora ve Arog filmlerinin devam filmi olan Arife 216, 500 milyon izlenme ile ikinci, Ailecek Şaşkınız filmi de 4 milyon izlenme ile üçüncü oldu. Bu senenin dikkat çeken diğer yapımları Nuri Bilge Ceylan'dan Ahlat Ağacı, Jokey Halis Karataş'ın biyografisini anlatan Bizim İçin Şampiyon ve Ali Atay'ın yönetmenliğini yaptığı Ölümlü Dünya oldu.
Bıçak kemiğe dayandı. Her gece yeminler ediyorum.
Bu yıl ayrıca Organize İşler, Sazan Sarmalı filmi sinemalarla eş zamanlı olarak Netflix'te yayınlanması ile ilk defa bir filmi insanlar sinemaya gidip izlemeden internet ortamında izlenebilir kılınması, sektörün dijital platformlara göz kırptığının bir başka göstergesiydi. Bu yıl ayrıca YouTube fenomenlerinin de sinema sektörüne iştah kabarttığı bir seneydi ki Enes Batur, Hayal mi Gerçek mi ve Kafalar Karışık filmleri YouTube ünlülerini başrol olarak beyaz perdeye taşıdı.
Cüneyt Çakır maçı bitiriyor. Galatasaray şampiyon oluyor.
Süper Lig'de Galatasaray, Fenerbahçe ve Başakşehir 34. haftaya şampiyonluk yarışında girdi. Ancak Bornova Stadı'nda Göztepe'yi Gomis'in golüyle 1-0 yenen Galatasaray 75 puana ulaşarak 2017-2018 sezonunun şampiyonu oldu. Türkiye Süper Kupası'nı da penaltılarda Galatasaray'ı deviren Akhisar Belediyespor kaldırdı. Senenin en konuşulan maçı da şüphesiz Galatasaray'ın ev sahipliğinde oynanan ve 2-2 biten Galatasaray-Fenerbahçe derbisiydi. 2 Kasım'da oynanan maçta çıkan olaylardan sonra yeni başkanı Mustafa Cengiz ve Fatih Terim dahil olmak üzere birçok futbolcu ve kulüp üyesi men cezası aldı. 2018 yılında Kiev'de oynanan Şampiyonlar Ligi kupasını finalde Liverpool'u 3-1 yenen Real Madrid kazandı. UEFA Avrupa Ligi'nin şampiyonu da Marsilya'yı 3-0'lık skorla geçen Atletico Madrid oldu. Bu senenin en büyük spor organizasyonlarından biri de 2018 FIFA Dünya Kupası'ydı. Finalde Hırvatistan'ı 4-2 yenen Fransa tarihindeki ikinci Dünya Kupası'nı kazandı. 2018 NBA şampiyonu Golden State Warriors oldu ve Türkiye Basketbol Süper Ligi Şampiyonluk Kupası'nı Fenerbahçe kaldırdı. Bu yıl kadın temsilcilerimiz voleybolda iki büyük başarı yakaladı. Vakıfbank Kadın Voleybol takımı CEV Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa şampiyonu olarak 4. şampiyonluğunu kazandı ve Kadınlar CEV Kupası'nın sahibi de kupayı ikinci kez kaldıran Eczacıbaşı Vitra oldu. Vakıfbank ayrıca FIVB Kadınlar Dünya Kulüpler Voleybol Şampiyonası'nı kazandı ve Eczacıbaşı Vitra da aynı turnuvada üçüncülüğü elde etti.
Bu senenin en çok konuşulan spor başlıkları Arda Turan'ın Barcelona'dan Medipol Başakşehir'e dönmesi, Ali Koç'un Fenerbahçe Başkanı seçilmesi, Mesut Özil'in Almanya milli takımını bırakması ve Ronaldo'nun Juventus'a transfer olması oldu.
Countdown one, SpaceX Falcon Heavy, go for launch.
Bu yıl teknolojide Mars yılıydı. SpaceX firması tarafından üretilen Falcon Heavy roketi Elon Musk'ın Tesla Roadster'ı yüklenerek fırlatıldı. Rota Mars'a gitmek için hesaplanmıştı ancak roket motorlarının fazla ateşlenmesi dolayısıyla görev yörüngesinden şaştı. NASA Mars yolculuğunu yapacak yeni uzay aracı InSight Kaliforniya'daki üsten fırlatıldı. ESA bünyesindeki bilim insanları Mars'ın güney kutbunda ilk kez sıvı formda su bulunduğunu açıkladı. Bu yıl ayrıca 3 boyutlu printerlara erişim kolaylaştı ve 3 boyutlu metal printerler üretildi. Uzun vadede imalat sektörünü dönüştüreceği öngörülen 3 boyutlu printerlar bu yılın en popüler teknolojik ürünüydü. Apple dünyada piyasadaki hisselerinin değeri 1 trilyon dolara ulaşan ilk şirket oldu.
I know you're a god.
Find your way home.
Bu yıl yılın en iyi oyunu Santa Monica'nın geliştirdiği God of War oldu ve Rockstar Games'ten Red Dead Redemption 2'de 4 farklı kategoride ödül alarak bu yıl Game Awards'ta en çok ödül alan oyunu oldu. Senenin diğer dikkat çeken oyunları en geniş kapsamlı araba yarışı olan Forza Horizon 4, İlk RPG Assassin's Creed oyunu olan Odyssey ve serinin 5. oyunu olan Far Cry 5. Apple'da yılın iPhone oyunu Donut County olurken Google Play verilerine göre ise en iyi Android oyunu PUBG Mobile idi.